23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verildi çocuklara hediye.
Tebrik ederiz. Merhabalar, adın nedir?
Belinay.
Selinay,
Belinay.
Belinay, özür dilerim. Peki 23 Nisan'la ilgili bir şiir biliyor musun?
Evet.
Okumak istersen seviniriz.
Unuttum.
Unuttun. Peki hangi okulda okuyorsun?
Ekrem Ali Üstündağ İlkokulu.
Ben de burada Talatpaşa İlköğretim Okulu'nda okumuştum. Şurada hani yeniden yapılacak ya. Ben küçükken Zafer Suntekin isimli bir öğretmenimiz vardı. Bize çok güzel bir şiir öğretmişti. Onu okuyayım ister misin?
Olur.
Peki okuyorum. Ama çok böyle küçükken öğrenmiştim. Biraz hani bu yaşıma göre birazcık küçük kalabilir ama ben çok seviyorum. Tamam.
Önce annem öğretti seni bana. Çünkü hep sen vardın ninnilerinde. Deniz mavisi gözlerin vardı. Altın sarısı saçların. Sonra babam anlattı seni bana. Çünkü hep seni dinledim türkülerinde, kahramanlıklarını dinledim. Anafartaları, Dumlupınar'ı dinledim. Sonra büyüdüm, okula gittim. Ve öğretmenim, canım öğretmenim, bir başka anlattı seni bana. Bir gün bir resim getirdi sınıfa. Hani kara tahta önüne geçmişsin ya, elinde beyaz tebeşir, ders veriyorsun. İşte, işte o resim. Çocuk, iyi bak dedi. Hı? Sen de öyle dermişsin. Sonra bir şeyler daha anlattı ama pek bilmediğim bir şeyler. Kuvayi Milliye dedi, bağımsızlık dedi, yurtseverlik dedi, cumhuriyet dedi. Ha, bir de baş öğretmen dedi. Ulusal eğitimin baş öğretmeni. Doğrusu ya, pek bir şey anlamadım. Yani hiçbir şey anlamadım. Ama neden bilmiyorum. Yo, biliyorum. Öğretmenimin gözleri, öğretmenimin bakışı. Anlattıkça seni bana, şu küçücük yüreğim coştu da coştu. Sanki yerinden koptu da sana doğru koştu. Sanki bir kuş oldu da Mustafa, Mustafa Kemal diye uçtu. Bu da benim 23 Nisan şiirimde küçükkenki. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Korkarak değil, kocaman. Yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.